Kahramanmaraş'ta Hacı Mehmet Kalay Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi öğrencileri tarafından polis ve askerler için koreografi yapıldı. Kur'an-ı Kerim, Türk bayrağı ve karanfiller polislere hediye edildi. Okul bahçesinde yapılan programda 500 öğrenci polis, asker ve Türk bayrağı koreografi hazırlayarak okulda kavga var ihbarı ile çağırdıkları polislere sürpriz yaptılar. Programda Kur'an-ı Kerim tilaveti yapıldı, öğrenciler tarafından asker ve polis konulu şiirler okundu. Şehitler için dualar edildi.
İlahi ya Rabbi.
Hacı Mehmet Kalay Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi Müdürü İsmail Direk, 15 Temmuz'dan beri okul olarak içlerinde bir ateş düştüğünü, 15 Temmuz'dan sonra da şehitlerin gelmesi sebebiyle bu programı yaptıklarını söyledi.
Hacı Mehmet Kalay Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi olarak 15 Temmuz'dan itibaren bizim içerimize kor ateş düştü. Daha sonra şehitlerimizin olması, bir taraftan Kuzey Irak'ta, bir taraftan Suriye'de, bir taraftan ülkemizin içerisinde bazı hainlerin ülkemize ateş salmaları, bizim ve öğrencilerimizin içerisine düşen bu ateş sebebiyle öğrencilerimizin de teklifiyle bir program yapalım dedik.
İmanlı gençlik yetiştirmek için çaba harcadıklarını belirten Direk şunları kaydetti.
Bir imanlı gençlik yetiştirmeye çalışıyoruz. Bunun için uğraşıyoruz. Bu gayret içerisindeyiz. Bu vatanı, bu milleti, bu ülkeyi, bu bayrağı seven, bu bayrak için, bu millet için, bu din için canını verecek bir insanlık yetiştirmek istiyoruz. Gençlik yetiştirmek istiyoruz.
Öğrencilerden Ayşenur Akdağ, şehitlerin olmasından dolayı etkilendiklerini ve böyle bir program yaptıklarını, polis akıllarına geldiğinde duygusallaştıklarını söyledi.
Burada bir program yaptınız.
Evet.
Bu programı nasıl esinlendiniz? Nereden esinlendiniz? Bununla ilgili önce isim soyisim.
Şehitler vardı. Benim adım Ayşenur, soyadım Akdağ. Şehitler vardı. Şehitlerin olmasından etkilendik. Biz de onlara destek olmak amacıyla burada böyle bir program hazırlamak istedik. Duygusallaştık. Polislerimizi falan hepsi aklımıza gelince bu şekilde oldu.
Ayşe Yılmaz ise böyle bir program yaptıkları için çok mutlu olduğunu söyledi.
Böyle bir program yaptığımız için çok mutluyum. Polisimizin, askerimizin her zaman yanındayız, destekçisiyiz. Biz kefenimizle bu yola çıktık. Sadece polisin görevi değil, yeri geldiği zaman hepimiz kendimize düşen görevi yapmaktayız. Ve ilelebet yapacağız, yapacağımıza inanıyoruz daha doğrusu. İnşallah bütün arkadaşlarımız böyle olur. Bu yolda dosdoğru ilerleriz.
Sevde Nur Şahan da şehitlerin ölmediğini, sadece bunu hissetmediklerini ve bu ülke için tek kişi kalana kadar savaşılacağını söyledi.
Şehitler asla ölmez. Bunu kimse hissedemez ama şehitlerin ölmeyeceğini hepimiz biliyoruz. Bu vatanda tek bir kişi kalana kadar herkes bu ülke için savaşacak. Bunu bildiğimiz için hepimiz buradayız ve hiçbir şekilde de kendimizden ödün vermeyeceğiz.